Bunları sileken koca bayımızın zamanı altıda kaldırıyordu. Hep bunları yapıyorduk böyle. Ondan sonra kavga kuruyordu. Şimdi bak diken bastı her yerlere. Ah oğlum o günler ne biçim buralarda. Eski günlerde yol Ramazan böyle. Orak biçiyoruz burada. Çatlıyoruz içakta. Derste koydu koca bay bizi kavgayı hukra diye. Ondan sonra işte öyle günler geçti. Şimdi bak göz kaldı her yerler. Ondan gidelim hadi. Aşağı gidiyorum hadi aşağı gidiyorum. İne. Gel gel gel. Burası hep sosok olmuş. Eskiden böyle değildi bura. Sosok olmuş. Şimdi yosun bitmiş. Görüşürüz. Gel gel. Görüşürüz. Gel gel gel. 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 Gölde su kesilmiş mi ki acaba? Bakayım ben. Göle bakacağım göle.
Ben de bakayım.
Buradan çok su çıkıyordu. Şimdi baksana nehri su. Ondan sonra ot çok güzel bir şey. Buraya yalan hep diken ot bitiyor. Kaç para? Eskidekine benzeme. Bunlar ne biçimdim be Allah. Hiç bunları boş durmuyorduk. Ne bakayım şuna. Dağ olmuşlar dağ. Ne biçim. Burada bir yol Fatma'yı hep dövmüş emsi. Fatma'yı.
Efendim?
Mahmut. Ne yaptı? Şöyle bakıyorum, şöyle bakıyorum.
Şu kara buzağını salayım nedir?